Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Aselsan hisse senedinde kısa bir değerlendirmede bulunalım. Geçtiğimiz hafta içerisinde Aselsan hisse senedi EMA 10 üzerinde kalmayı başaramamış ve aşağı yönlü EMA 10 altındaki baskıyla birlikte EMA 55'e kadar geri çekilme gerçekleşmişti. Bu geri çekilmeler sonrasında karşımıza çıkan destek noktası 16.59 olarak gözükmekte. Bu 16.59 destek seviyesinin yakın planda baktığımızda daha kısa periyotta incelersek bir ikili dip oluşturduğunu görebiliriz. Şu noktada özellikle çizecek olursak hemen bir yatay ışın koyarsak şuraya, bu bölgede artık 16.57 yeni dip destek seviyesi diyebiliriz Aselsan için. Bunun altında hisse fiyatının daha aşağılara sarkması mümkün. Özellikle günlük periyotta daha önce vermiş olduğu tepki EMA 189'dan verdiği tepkiyi yukarı yönlü taşımış, direnç hattına kadar, şu yeşil destek düzeltiyorum direnç çizgisine kadar gelmiş, test etmiş, buradan aşağı dönmüştü. Şimdi EMA 55 üzerinde tutunma çabası içerisinde olduğunu görüyoruz. Hisse fiyatının Cuma özellikle bu noktayı gördükten sonra 16.59 seviyesinden yukarı yaptığı atakla haftayı 16.75 seviyesinden kapattı. Hacimsel olarak da hacimlerin düşüşte ortalamanın oldukça altında kalıyor olması hisse için olumlu diyebiliriz. Bu noktada özellikle RSI'nin 50 altında günlük periyotta 50 altına sarkması satış baskısını biraz arttırabilir görünse de hissede özellikle 17-15 EMA 10 üzerindeki günlük kapanışlar hisseyi yukarı yönlü tekrar atak yaptıracak hale getirebilir. Hisseyi daha kısa periyotta, özellikle saatlik periyotta takip edecek olursak gördüğünüz gibi ortalamaların altına doğru inmiş. Özellikle EMA 10-50 kesişiminden sonra aşağı yönlü sert bir düzeltme gerçekleştiren hisse senedinde yine az önce bahsettiğimiz ikili dip noktasında buradan yukarı bir tepki verip veremeyeceğini hep beraber hafta içerisinde göreceğiz. Saatlik periyotta gördüğünüz gibi özellikle RSI'nin 30 altında ikili dip yapması, Wave Trend'in de al vermesi oldukça yakın gözüküyor. Bizim yakından takip edip severek kullandığımız Hull sistemimizde ise özellikle yine belirtmek istiyorum. Al sat sinyalleri Yatay seviyelerde al sat sinyalleri yanıltıcı olabilir. Onun için trend dönüşlerinde iyi takip etmek gerektiğini hatırlatmakta fayda var. Gördüğünüz gibi hisse fiyatı Hull 100'ün altına kadar bir sarkma gerçekleştirmiş. Tekrar Hull 100'ün üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Hull 100 16.74 saatlik periyotta mavi çizgimiz. Kapanış fiyatımız 16.75 oldu. Burada bir sat sinyali oluştu saatlik periyotta. Bu noktada artık daha önce de dediğim gibi hisseye giriş için tekrar al sinyali gelmesi beklenebilir. Al sinyalinin verilebileceği nokta ise yani Hull 14'ün 50'yi tekrar kesmesi. Hull 50'de 16.85 seviyelerinde ortalamada bir yani 16.90'lı seviyeleri gördüğünde muhtemelen hisse 14.50 kesişimi gerçekleştirilebilir. Saatlik periyotta RSI'nin 50 üzerine atması hisseyi olumlu yönde etkileyebilir. Hacimsel olarak baktığımızda ise özellikle hacimsel son 1-2 saatteki hacimsel artış hisseyi bir tepki hazırlığına doğru itebilir. Yine farklı bir açıdan bakmak istersek bizim haftalık pivot değerlerimiz olan pivot değerlerini incelemeye çalışalım. Gördüğünüz gibi haftalık pivot değerimiz olan 17.54 altına sarktıktan sonra hızlıca bir aşağı kayma gerçekleştiren hisse fiyatı haftalık ikinci destek seviyesinin biraz altında bir dip oluşumu gerçekleştirdi ve buradan yukarı tekrar tepki vermeye çalışıyor. Burada hemen aylık pivot değerlerine de bir inceleyecek olursak hissenin güvenli alanı diyebileceğimiz en büyük değerlerden biri olan aylık pivot değeri 17.37'lerde. Hissenin tekrar buraların üstüne çıkması hisse için yukarı yönlü tekrar pozitif etki taşıyabileceğini söyleyebiliriz. Yine destek direnç amaçlı bakmak istersek aylık pivot noktalarında hemen şurada özellikle destek seviyelerinin aylıktaki oranlarına bir bakmaya çalışalım. Yani 15.59'lardan bahsediyoruz aşağı yönlü kırılımlarda. Oldukça açık bir ara tabii ki aylık pivot değerleri. Haftalık pivot değerleri bakmıştık az önce. Günlük pivot değerlerini de kısaca bir inceleyerek Bir değerlendirmede bulunalım. Gördüğünüz gibi günlük pivot değerlerinde 3. destek noktası olan 16.55'e yakın bir yerden bir tepki göstermiş durumda. Tekrar yukarı yönlü hareketlerin devamının gelmesi için özellikle fiyat olarak 16.99 pivot değerinin üzerinde bir kapanış gerçekleşmesi gerekiyor saatlik bazda, günlük bazda affedersiniz. Farklı bir bakış açısıyla tekrar bakmak istersek hissede günlük periyoda tekrar dönüp bir Fibonacci destek seviyelerini tespit edebiliriz. Hemen şuraya gelelim. Şunu kapatalım. Ekranı biraz büyütelim. Şimdi burada oluşturulan üçgende gördüğünüz gibi bir düzeltelim. Evet, dipten zirveye, oradan ikinci dibe çektiğimiz Fibonacci bize artık bu noktada geri dönüşüm sağlanırsa yukarı yönlü direnç noktalarını gösterecektir. Yani şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar 16.57, 56 buraları kesin artık destek seviyesi. Buradan aşağısı hoş olmaz. Yukarı yönlü ilk Fibonacci direnç seviyesi 17.64'ten geçiyor. <clears throat> Hissenin yukarı yönlü düzeltmelerinde ilk rastlayacağı direnç noktası 17.64 olarak gözükmekte. Bu noktada bir düşen kırılımı da çizilerek hisseye yakın direnç noktaları da belirtilebilir. Yani şu bölgede üçgen içerisinde bir hareket var ama hissede eğer arzu ederseniz tekrar bir üçgen içerisinde düşen kırılımı da beklenebilir. Şu şekilde yaptığımızda bakın burada gene küçük bir üçgen daha oluştu. Bu üçgen içerisindeki hareketlerin yukarı yönlü kırılımı beklenebilir. Biz genelde hemen bu şekilde olan durumlarda bir alarm ekleyerek kesişim alarmı eklediğinizde Aselsan kesişme, ışın, yani yukarı doğru kestiği zaman veya dokunduğu zaman size TradingView alarm verir, karşınıza çıkar ve böylelikle hissenin yukarı yönlü bir hareket yaptığını yakalamış olursunuz. Evet arkadaşlar, Aselsan hisse senedinde kısaca yaptığımız değerlendirme bu şekilde. Umarım önümüzdeki hafta yatırımcılarını mutlu edecek hareketler yaparak öncelikle kırmızı üçgen içerisindeki düşeni kırar. Daha sonrasında ise büyük üçgen yeşil düşeni kırarak yukarı yönlü hareketini başlatmasını diliyoruz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.